Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere tığ işi kolay bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle angora ip kullandım. iki numarada tığım var. Örneğimiz bu şekilde. Dilerseniz şal, dilerseniz yelek vesaire çok amaçlı bir örgü. Hem kolay, bakın arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Bugün iki örneğini anlatacağım size. Zaten çapraz e, geliyor fıstıklı olan e, örneğimiz, bakın. Şöyle ara ara göreceksiniz. Hemen e, zincir üzerine başlayalım. Şöyle zincirimizi çekiyorum. Sizler tabi e, trabzan yaparsınız. İsterseniz böyle benim gibi zincir üzerine de yapabilirsiniz. Şimdi hemen böyle bakın dördüncü zincire batıyorum. İki tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Hemen şu dördüncü zincirden bakın bir doluyorum. Aynı yere üç tane trabzan. Sonra arada bir, iki, üç zincirim var. Tekrar üç tane trabzan aynı yere. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen beşinci zincire batıyorum. Yine arada beş tane zincir çekiyorum. Yine bakın. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire. Şimdi yine üç tane aynı yere. Şimdi birinci sırası üç tane trabzan. Sonra arada üç zincirim var. Yine aynı yere üç tane. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu yan trabzanı. iki veya üç tane yan trabzan. üç tane zincirle dönüyorum hemen. Şimdi bir, iki, üç zincirim var. Sık iğne ile tutturuyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir doluyorum. Bu üç zincirin içine fıstıklarımı örüyorum. üç, dört, beş. İki defa da çıkartıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu beş zincirin içine sık iğne ile tutturuyorum. Sonra tekrar beş zincir. Yine diğer zincirin içine tekrar beş zincir ve fıstığımı örüyorum. beş tane dolduruyorum. Yine beş tane zincirim var. Sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar üç zincirle yan trabzanımı tamamlıyorum. Ve üç tane zincirle dönüyorum. Bakın şimdi birinci sıramız oldu. Şimdi e, fıstıklı olan e, yerimiz çapraz olacak. Hemen onu yapalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Hemen şu fıstığın en tepesine sık iğne ile tutturuyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir doluyorum. Şurayı hemen üç tane yan yana trabzan dolduruyorum. Yani ikinci fıstığımızın saksısını hazırlıyoruz. Yine arada üç zincirim.
Tekrar üç tane trabzan. İster üç defada çıkarın, ister iki defada, hiç fark etmez. Şimdi yine beş zincir. En tepesine bakın, şurayı sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar beş zincir, üç, dört, beş zincir ve yan trabzanıyla bu sıramı tamamlıyorum. Yine üç tane zincirle dönüyorum. Bakın biraz belli olmaya başladı örneğimiz. Şimdi yine trabzanlarımızı ördükten sonra tekrar bir, iki, üç zincir sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi beş zincir, üç, dört, beş zincir, yine beş zincir, dört, beş zincir. Şimdi fıstığımızı örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Yine beş tane zincirim var. Şurayı sık iğne ile tutturuyorum. Diğer beş zincirin içine. Yine beş tane zincirim. Diğer beş zincirin içine. Şimdi üç tane kenarlarda. Kenarlarda bazı sırasında üç, bazı sırasında beş zincir. üç tane zincirle dönüyorum. Bakın örneğimiz şu an belli oldu değerli izleyicilerim. Bakın. Şimdi yine aynı bu başladığımız gibi orasını da anlatıp tam anlaşılsın. O arada siz modelimi böyle yakından bir izleyin. Hemen başladığımız yerden fıstıklarımızı devam edelim. Bakın şimdi iki tane trabzan ördükten sonra bir, iki, üç. Hemen şurayı, bakın şurayı üç tane trabzan örüyorum. Önce iki, üç. Arada üç tane zincirim var. Yine aynı şekilde üç tane yan yana trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirim. Tam fıstığımızın en tepesine yine beş zincirimiz var. Bakın şurayı ikinci fıstığımızın saksısını örüyorum.
üç tane yan yana trabzan. Şimdi arada üç zincirim. Yine aynı yere üç tane trabzan ve üç zincir. Bu sırasında üçer zincirimiz var. Şimdi dönüyoruz yine. Bakın örneğimiz harika oldu. Şimdi fıstıklarını da yapalım. Bitirelim bu sıramızı. bir, iki, üç zincirle hemen şurayı sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş zincir fıstıklarımı örüyorum. beş defa da dolduruyoruz. Yine beşer zincirim var. Hemen şurayı sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar beş zincir. Yine sık iğneyle. Tekrar beş zincir. Fıstığımızı örüyoruz. üç, dört, beş. Yine beş tane zincir. Sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar üç zincirle bu sıramı tamamlıyorum. Bakın değerli izleyicilerim, belli oldu. Şimdi de beş tane zincir burayı, sonra tekrar burayı zemin hazırlıyoruz. Hep bu şekilde. Örneğimiz bu şekilde bakın. Sepetli fıstıklar. Harika bir örgü. Umarım e, anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı e, be- bekliyorum değerli sevgili izleyicilerim. İyi veya kötü. E, tabii e, iyi olursa daha mutlu oluruz. Tekrar e, izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.